Merhaba, ben Berkay Susantez. Video hoşunuza giderse beğenmeyi, bu tarz videoları da seviyorsanız kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. NASA on beş Aralık iki bin yirmi ikide çok önemli bir keşif yaptı. İki tane gezegen keşfettiler. Kepler yüz otuz sekiz C ve D. Aslında bu gezegenleri daha önce keşfetmişlerdi fakat Montreal Üniversitesi'ndeki araştırmacılar bu konuyla ilgili çok güzel gelişmeler imza attılar ve NASA bunları bize duyurdu. Aslında bu kısmını kısa kesip bir an önce videoya geçmek istiyorum. Çünkü video çok güzel, çok heyecan verici bir video olacak. O zaman oksijen maskelerimiz hazırsa başlayalım. iki bin yirmi üç yılı itibariyle beş bin iki yüz otuz beş adet öte gezegen keşfedildi. Bunların bin sekiz yüz yirmi tanesi Neptün benzeri, bin altı yüz yirmi bir tanesi gaz devi, yüz elli yedi tanesi süper dünya ve sadece yüz doksan iki tanesi dünya boyutlarına yakın kayalık gezegendir. Geri kalan beş tane ise hala keşfi netleşmemiş gezegen sınıfına girmektedir. Kepler uzay teleskobu gözlemlerine devam ederken iki bin on dört yılında yönünü Lara takım yıldızına çevirdi ve kaydettiği veriler NASA tarafından dikkatle incelendi. Gökbilimciler daha önce denk gelmedikleri bir yıldızı fark ettiler. Zamanla veriler incelendikten sonra Kepler yüz otuz sekiz yıldızı ve yörüngesinde dönen üç gezegenin keşfini onayladılar. Keşif iki bin on dört yılında yapıldı ve bu aslına bakarsanız çok büyük bir ses getirmemişti. Çünkü yaşam bulma olasılığımız çok yüksek olmayan üç tane gezegen karşımızdaydı ve elde çok fazla veri yoktu. Tarihler on beş Aralık iki bin yirmi ikiyi gösterdiğinde ise Montreal Üniversitesi'ndeki Caroline Peault liderliğindeki ekip çalışmasını yayınladı. Caroline iki bin on dört yılında keşfedilen Kepler yüz otuz sekiz C ve D'nin ilk yapılan gözlemlerdeki gibi bir gezegen olmadığı gerçeğiyle astronomi dünyasını sarstı. Buraya tekrar geleceğiz ama önce Kepler yüz otuz sekiz yıldızına biraz göz atmamız gerekiyor. Kepler yüz otuz sekiz M tipi bir kırmızı cücedir. Bu yıldızlara diğer videolarda da bahsettiğim gibi çok alışığız. Kırmızı cüceler bizim yıldızımızdan çok daha uzun ömürlü olup aynı zamanda güvensiz güneş patlamaları yaşarlar. Bu yıldızların etrafında çok fazla gezegen buluyoruz. O yüzden M tipi kırmızı cüceleri araştırmak çok önemli. Yıldızın yarıçapı ve kütlesi güneşimizden yüzde elli dört daha küçük. Bu aslında bir kırmızı cüce olduğu için beklenen bir durum. Yüzey sıcaklığı ise üç bin dört yüz elli iki santigrat derece. Bu az çok tahmin edeceğiniz gibi soğuk bir yıldız olduğu anlamına geliyor. Çünkü güneşimiz beş bin beş yüz santigrat derece sıcaklığındadır. Kepler yüz otuz sekiz Lara takım yıldızında bulunur ve görünür parlaklığı on üçtür. Bir gök cisminin çıplak gözle dünyadan görülebilme sınırı diğer öte gezegen videolarımda da bahsettiğim gibi altı ila yedi kadirdir.
Görünür parlaklık yani kadir değeri arttıkça cisimler parlaklıklarını yitirirler. Kepler yüz otuz sekizin on üçlük görünür parlaklığı ise yıldızın dünyadan çıplak gözle görülebilmesini imkansız kılmaktadır. NASA iki bin on dört yılında Kepler yüz otuz sekizin etrafında üç tane onaylanmış gezegen olduğunu bildirdi. Bu gezegenlerden bir tanesi Güneş'ine çok yakın ve kayalık, diğer ikisi ise minik Neptün sınıfına giren iki gezegendi. Bu açıklamanın üzerinden geçen yıllarda ise yıldız ve gezegeni yaşama elverişli olmadığı için standart incelemelerden sonra yalnızlığa terk edildi. Ara sıra kayalık bir dünya olabileceği de söylendi fakat sonuç çıkmadı. Ta ki videonun başında bahsettiğim gibi Caroline ve ekibinin yıldızı ile gezegenlerini tekrar incelediği güne kadar. Tekrarlanan gözlemler ve araştırmalarda Kepler yüz otuz sekiz c ve D'nin gazlardan oluşan minik Neptün gibi tepkiler vermediği görüldü. Yani yapılan hesaplara göre gezegenin yoğunluğunda değişiklikler vardı. Sonuçlar ise kesin gibiydi. Bu iki gezegen gazlardan oluşmuyordu. Peki bu gezegenler neyin nesiydi? İşte şimdi işler biraz ilginçleşmeye başlıyor arkadaşlar. Kepler yüz otuz sekiz C'nin kütlesi dünyamızın yüzde altmışı kadardır. yüz otuz sekiz D'nin kütlesi ise yaklaşık dünyamızın yüzde yetmişi kadardır. Gariplik dediğim gibi burada başlıyor. Gezegenlerin yarıçapı dünyamızdan daha büyük olduğu halde kütleleri neredeyse yarı yarıya daha az. Bu durumda aklımıza gelen ilk şey bu gezegeni oluşturan maddelerin kütlesinin dünyamızdan daha az olmasıdır. Yani dünyamız bir kara topuyken, kayalardan, demirden oluşurken bu gezegenlerin belki gazlardan oluşuyor olduğunu düşünebilirsiniz. Aklımıza ilk gazlar gelmiş olabilir. NASA'nın da öyle olmuştu. Fakat durum biraz farklı. Kepler yüz otuz sekiz C ve D gazlardan oluşsaydı çok çok daha düşük bir kütleye sahip olmaları gerekirdi. Burada ise yarı yarıya bir yoğunluk farkı görülüyor. Ekip bu durumu açıklayabilmek için çalışırken diğer örneklere baktılar ve bir şey keşfettiler. Aradıkları örnek çok uzakta değil, yanı başımızdaydı. Jüpiter'in uydusu Europa. Europa ile tamamı katılardan oluşan uydumuz Ay'ı karşılaştırdılar. Europa'nın çapı Ay'ımızın yüzde doksanı iken kütlesi yaklaşık yüzde altmış beşi kadardı. Bu uydu metal bir donmuş çekirdek üzerinde okyanus tabakası, onun üzerinde ise donmuş buz tabakası barındırıyordu. Yani aradıkları cevap suydu. Kepler yüz otuz sekiz C ve D tahmin edildiği gibi minik gaz küreleri değil, birer su dünyalarıydı. O zaman gezegenleri biraz daha yakından inceleyelim. Kepler yüz otuz sekiz C'nin sıcaklığının yaklaşık yüz iki santigrat olduğu düşünülmektedir. Gezegenin çekirdeği demir gibi metallerden oluşuyor. Çekirdeğin bir kısmı hala eriyik, bir kısmı ise hala katı halde olabilir. Üzerinde ise güneşinden ve çekirdeğinden aldığı sıcaklarla kaynama noktasından çok daha yüksek sıcaklıklara ulaşan bir okyanus tabakası var. Peki bu su neden buharlaşmıyor diyebilirsiniz. Şöyle ki Bu tabakanın üzerinde bir su buharı katmanı var. Bu katman kilometrelerce yükseliyor ve çok büyük bir basınç oluşturuyor. Su bildiğiniz gibi deniz seviyesinde yüz derecede kaynıyor. Tamam, ama Kepler yüz otuz sekiz C'nin okyanusları çok büyük bir basınca maruz kaldığı için süperkritik akışkan formunda duruyor. Şimdi en önemli meselemize gelelim. Bu gezegenlerde hayat olabilir mi? Arkadaşlar biraz daha gerçekçi olmamız gerekirse bu zor bir ihtimal. Neden? Çünkü benzeri Europa'ya bakalım. Europa'nın buz katmanının altında sıvı okyanusu var. Fakat bu Kepler yüz otuz sekiz C ve D'de bu şekilde değil. Bu gezegenlerin sıvı suyu çok sıcak derecede. Yani kaynar diyebiliriz. yüz santigrat derecenin üzerinde sonuçta. Arkadaşlar bu kadar sıcak suda, kaynar suda bir yaşam bulmayı genelde bekleyemeyiz. Ha diyebilirsiniz ki yaşam dünyada termal bacaların etrafındaki sıcak sularda oluşmadı mı? Evet, muhtemelen yaşam öyle başladı dünyamızda. Fakat bizim termal bacalarımızdan gelen sıcak sular belli bir seviyeye ulaştıkça soğuyorlardı. Burada her yerinde okyanusun en aşağı yüzden yüksek sıcaklıklardan bahsediyoruz. Bu çok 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 yüksek bir sıcaklık. Peki yıldızdan biraz daha uzaklaşıp Kepler yüz otuz sekiz D'ye bakarsak neler buluruz? Gezegen yarıçap ve kütle olarak yüz otuz sekiz B'ye çok benzer bir durumda. Metal bir çekirdek, üzerinde okyanus tabakası ve onun üzerinde çok yoğun bir su buharı tabakası. yüz otuz sekiz D yıldızına biraz daha uzak bir yörüngede dönmektedir. Fakat hala yaşanabilir bölge için çok iç kısımlarda kalıyor. iki bin on dört yılında sönük bir şekilde başladıkları kariyerlerine iki bin yirmi iki yılında hız kazandırarak devam eden Kepler yüz otuz sekiz C ve yüz otuz sekiz D gezegeni şu an için çok da yaşanabilir görünmüyor. Bundan sonra haftada bir video ve birkaç short videoyla sizlerle beraber olacağım. Daha fazlasını görmek istiyorsanız kanala abone olmanızı öneririm. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.